Videosunu.
Evet arkadaşlar, şu an Tofaş Kartal macunlama işlemi bitti. Sonra zımpara yapılacak yine. Eski boyası üstünden atıldı. Full süt beyazıydı. Müşteri fiyattan kaçmadı. En iyi, en kaliteli boyayı kullan dedi. Videoda kaportacılar da bilir ki 397 akrilik Mercedes genellikle 300'lere kullanıyor. CLA'lara kullanıyor, yeni kasalara. Süt beyazı, Mercedes süt beyazı. Boyalar alındı, akrilik boyadır. Kaportacıların en iyi kullandığı boya. Onun ile boyanacak. Bugün bütün kazıma işlemleri bitecek. Gece boyası vurulacak. Videonun devamı da sonra gelecek. Tabi takip etmeyi unutmayın. Yorum yapmayı da unutmayın. Şöyle bir şey var. Onu da belirteyim. Sadece Tofaş değil. 2020, 2021 olsun, 1980 olsun, 70 olsun fark etmiyor. Bütün araçlarınız itina ile boyanır. Bu da şu an astarlanmış bir vaziyette. Şu göçükleri giderilecek. Astar atmadan gözükmüyor biliyorsunuz. Dorseler, kepçelerin, dozerlerin kollarının oluşturduğu darbeler var. Yani öz çimenler farkı. Fabrikamız büyüktür. Bunun gibi 6 tane daha işletmemiz vardır. Her türlü araçlarınız, dorseleriniz itina ile kaporta ve boyama işlemi yapılır. Ve şahsen şunu da söylemek isterim. Adım Hakan Karavuş. Ünal Turan'ın dahi birkaç aracı bizde yapılmıştır. Çünkü bizde işçilik itina ile yapılır. Hata sıfır, kusur sıfırdır.